Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size XP koridorunda Balmond oynayacağım. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Balmond'un birinci skill'i değişti ve görseli değişti. Kostümsüz görseli. Oyunda baya baya değişiklikler var. Yani ilk önce Balmond'la bir başlamak istedim. Balmond'u bir göstereyim. Birinci skill'i eskiden öne doğru kayıyordu. Açılınca gösteririm. Yine aynı şekilde öne doğru kayıyor fakat rakipleri sersemletiyor. Eskiden sersemletmiyordu. Yavaşlatıyordu. Şimdi sersemletiyor. Çok daha iyi. Çok daha iyi olmuş. Şuraya doğru gidebiliyor muyum? Oyna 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 oyna. Güzel. Sıçrasını aldık. Bunu kim aldı? Abicim Feni. Feni'nin dünya umurunda değil. Tamam. Tamam. Ölmeyelim en azından. Ölmeyelim. Adamlar kalabalık.
Kıyameti yaşatırız.
Adamlar kalabalık. Deminki şey onda kalmasaydı güzeldi. Şöyle önünde durayım da.
Orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hiç beklemiyordum onun buradan çıkacağını. Tamam. ADC düşsün. ADC düşsün. Ben toparlarım. Benlik bir sıkıntı yok. Balmond oynuyorum zaten. İkinciden sonra full tank kasarak beyin büyü mü kasıyor? Beynin ne kastığını bir öğrenmem lazım. Halen daha gözükmüyor. Fiziksel kasıyor. Çok güzel. Tamam. Beynin fiziksel kasması da iyi.
Kalbim klanımın savaş çarpıyor.
İtem dizilimini ona göre yaparım. Buraya yapabilecek bir şey yok.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Tamam. Gayet hoş. Gayet hoş. Şöyle bakın. Sersemletiyor. Ah be, ulti atar diye. Ultisi yok muymuş? Ulti atar diye bekledim ama. Bak Feni. Gel buraya. Canı yok.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Güzel. Onlar da orada onu alır mı? Güzel. Tamam. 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 Gayet güzel. Daha benim kincim bitecek. Kinciyi bir bitireyim. Ondan sonra asıl hasar o zaman gelecek.
Bugün menüde
Geliyorum. Geliyorum. Oynarız. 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 Stun'ına tüküreyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Cana bak. Hadi Feni. Hadi Feni. Hadi Feni. Güzel. Güzel olsun. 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 Bir kill bir kirdir. Takımın zaten tanklama yükü bende kalacak. Belli yani. Bunu diyecek bir şey yok. Takımın tanklama yükü bende. Fiziksel bot alalım. Fiziksel bot alalım.
Bizim bizden başka dostumuz yok. Kendimi
Güzel. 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 Hemen kaplumbağayı alalım. Kill bende kalması önemli değil. Kill'in bende kalması önemli değil.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ver kanadı. Ben giderim. Çok güzel. Faramis iyi kurtardı bizi. Faramis de değişti. Faramis'i de tam okuyamadım ama Faramis'in de bir iki skill'i değişti. Faramis'in de yani bekleme sürelerinde falan değişiklik var. Freya tamamen değişti. Onun için ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Skill tanıtımları yapmam gerekiyor. Onu erkenden bir skill tanıtımı yapıp ondan sonra Feni falan burada mı? Değil. Ben burayı iteceğim, çıkacağım hemen. Beyinle bir işim yok. Beyin takılsın burada.
Hepsi ölümü tatmalı.
Şöyle mavisine doğru bir gideceğim Hayabusa'nın. Orada olma ihtimali yüksek. Evet, maviyi almış. Tamam. Orada ölmeseniz de gelsem diyeceğim. Şurayı da iteceğim. Biraz kasılmam gerekiyor. Geliyorum. Gelin benle gelin. Benle gelin.
Seni küle çevirecek.
Abicim gelseniz. Abicim niye gelmiyorsunuz? Gel toplan atıyorum. Toplan atıyorum. Gelin işte.
Hükümdarlığımın
Gelin işte buraya.
Sen de öleceksen öl.
Azmedersen
Toplan atıyorum, sizin gelmeniz lazım. Hep birlikte oynayacağız ki kazanacağız TF'yi.
Saldır! Ulti hazır değil.
Ah be, o tarafa kaçıyor. Ben bu tarafa kaçıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Faramis, ah Faramis, ah Faramis. Ah Faramis, gel sen de şurada bir ulti atsak. Saber saldır, saldır.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Saber saldırsana canımın içi. Neyi bekliyorsun Saber?
Saldır!
Saber neyi bekliyorsun orada?
kıyameti yaşatırız.
Neyi bekliyorsun?
Düşman katledildi.
Aha öldü bir de kimseyi kesemeden.
Katile bağladı.
Kimseyi kesemeden öldü.
Öfkesi var.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok, işimiz zor. İşimiz zor. Bak şimdi Çengi orada. Çengi orada.
Buraya kadar.
Ne yapıyor bu takım?
Ulti hazır değil.
Bu takım ne yapıyor? Ne yapıyor? Herkes kafasına göre saçma saçma işler. Herkes kafasına göre.
Kuleniz saldırı altında.
Saber çalıda bekledi, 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 geldi öldü.
Takımın bir kule yıktı. Düşman kayıp.
N B
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
不是 P。
Düşman seri
Ya Haya'yı kesemeyen Saber mı olur? Haya'yı, Hayabusa'yı kesemeyen Saber mı olur?
Bizden aldıkları
Saber'dan biraz çekeceğimiz var, belli oldu. Saber'dan biraz çekeceğimiz var.
Düşman kayıp. Takım arkadaşın
Oh, çok güzel, çok güzel. Çok güzel takım.
bizden başka
Kahini ver. Ayaz'ı sonra alacağım. Önce kahin. Biraz daha can yenilemesini artırmam gerekiyor.
cahil.
Düşman katledildi.
Güzel. Gel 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 gel. Oyna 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 oyna. Oyna canım benim, oyna oyna, sıkıntı yok. Oyna. Oyna, gir Lord'a. Lord'a gir.
Ulti hazır değil.
Faramis varken ben kolay kolay ölmem.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Küçük. At smite'ını. Smite'ını kaçırıyordu az daha. Tamam bende kalsın. Ah be. Hah Saber. Sonunda Saber. Faramis'i kaybettik ama olsun. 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 Bak mavisi var. Hemen mavisini çalalım. Hemen mavisini çalalım.
Azmedersen
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz
Bir parlak da lazım gibi duruyor.
Kuleniz yıkıldı.
Saber ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ne yapıyorsun? Bana biri Saber'ın ne yaptığını söylesin. Lord'u da içeriye sokamadık. Oh. İyi bari, iyi bari, iyi kaçtı oradan ama <laughs> Herkes kafasına göre. Herkes. Kimin kimin ne yaptığı umrunda değil. Herkes kafasına göre. Kim nerede duruyor, niye duruyor? Alırsın onu, Fenisin. Fenisin sen, Feni.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Nasıl kaçırırsın?
Seri katil.
Alırız, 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 alırız. Alırız abicim, alırız, alırız. Sen merak etme, alırız. Gel buraya sadece.
Özgürlüğümüz ve için.
Bana ne veriyorsun? Ah, Ayaz da mı değişmiş?
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Yaşamamız zayıflara ölüm.
Abicim oynasanız, oynasanız. Oynasanız azıcık benle, azıcık benle oynasanız. Oynasanız birazcık benimle. Oyunu çok rahat kazandıracağım size. Ayaz'ın alt itemleri değişmiş. Büyü direnci de veriyor artık. Çok güzel.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Mükemmel item, mükemmel. Ayaz'ın etkileri falan değişti mi?
Bir kule yıktı.
Kasırga çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Çengi, bir de Çengi de değişti. Çengi'nin temel hasarı falan değişti. Saldırı hızı kasılmaması lazım artık.
Ezilmeye
Artık saldırı hızı kasılmaması lazım. Saber at ultini. Tamam.
Bunu aldım. Bak bunu aldım. Bunu aldım Çengi.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi bitir. Hadi bitir de kurtulalım şu oyundan.
Kule yıktı.
Hadi bitir de şu oyundan bir kurtulalım diyeceğim, yok.
Kuleniz yıkıldı.
Bitiremez.
Düşman katledildi.
Abi bir tane takım fight'ı yapmadık daha. Takım fight'ımız sıfır.
Hazır değil.
Takım fight'ı yapmadık. Takım fight'ı diye bir şey yok.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Son item ne alsam ne alsam Ayaz'ı bitirdikten sonra Ayaz ne kadar değişti acaba? Hareket 5 bölüm içerisinde rakipler fizik direnç kazandırır. Tamam. Ya şey değişmemiş. Pasifi değişmemiş. Okudum. Pasifi değişmemiş. Hiç, yani bir değişikliği yok diyebiliriz. Buraya ben bir ölümsüzlük alayım. Önden girdiğim için ölüyorum sürekli.
Hükümdarlığımız dalgalanacak.
Bak Çengi yukarıda. Burada kim var? Burada kimse yok. Beyin burada. Atlas burada.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Alın orayı, alın orayı, alın orayı. Ben şuraya dikkat çekeyim şöyle. Başlıyormuş gibi yapayım. Güzel, güzel. Hayabusa burada. Tamam, gayet güzel, güzel. Hayabusa'nın ultisi yok. Gel.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Atlas'ı göremiyorum. Tamam, Atlas yukarı gitmiş. Siz devam edin bir. Devam edin.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Oyna, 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 oyna. Güzel, güzel. Tamam, ultiyi boşa attı. Oh, çok güzel, çok güzel. Bu öldü. Sen nereye kadar dayanacaksın? Bana yardım, bana, bana, bana. Ya şu Çengi'ye bakın, gözünüzü seveyim Çengi. Bir yanımızda dur, bir yanımızda dur. Ha, al onu. Ultisi yok, al, ultisi yok. Aldı, aldı, aldı. Ya. Abicim oyunu kazandık, tamam mı? Oyunu kazanmakta bir sıkıntı yok. Ne yaptık? Oyun oynamadık şu an. Yani o oyundan cidden izleyin, görün. Balmond da güzel. Ben Balmond'u sevdim. Bu Çengi ne yaptı? Biri bana <laughs> açıklasın. Tamam, kule açtı. Önemli kuleler oyun bitiriyor. Ama yani ben o Lord'a gitmesem, takım fightlarını başlatmasam, öncülük yapmasam senin açtığın kuleler ne işe yarayacak?
Yani rakip ormanı düşürmek için elimden geleni yaptım. Öncülük yaptım. Neyse, siz verin karar verin arkadaşlar maçı izleyip. MVP'de Faramis aldı. Yanımdaydı sürekli. Helal olsun. Diğer kahramanları da göstereceğim. Tanıtımını yapacağım. Freya özellikle bir hem ön tanıtım çekeceğim. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.